Sonra gözaltılar birbirini izledi. Generaller hızla yakalanıp tutuklandılar. Güneydoğu'da terörle mücadelede etkin görev alan 2. Ordu Komutanı Orgeneral Adem Huduti gözaltında. Aralarında televizyonlar aracılığıyla darbeci askerlere kışlaya dönün çağrısı yapan 3. Kolordu Komutanı da var.
Malatya'daki 2. Ordu'nun komutanıyla İstanbul'daki 3. Kolordu Komutanlığı'nın başkanı, generaller, üs ve tugay komutanları darbe girişimi soruşturması kapsamında gözaltına alındılar ve jet hızıyla tutuklandılar. İçlerindeki en yüksek rütbeli asker Orgeneral Adem Huduti, Malatya'daki 2. Ordu Komutanı.
Şu an Malatya 2. Ordu karargahının önündeyiz. İçeride 5 tane rütbeli asker teslim olmak için beyaz bayrak salladı biraz önce.
Darbe girişiminin püskürtülmesinin ardından 2. Ordu Komutanlığı'nda en üst düzeyde gözaltılar oldu. Orgeneral Huduti o sırada karargahtaydı. Darbe girişimi soruşturmasında gözaltına alınan Huduti terörle mücadelede etkin bir isimdi. Cizre ve Sur'u temizleyen komutan olarak biliniyordu. Karargahı İstanbul'da olan 3. Kolordu'nun komutanı Korgeneral Erdal Öztürk de gözaltında. Öztürk darbe girişiminin yapıldığı gece NTV yayınında darbeci askerlere kışlaya dönün emri vermişti.
Türk Silahlı Kuvvetleri tek bir emir komutası mevcuttur. Bütün askeri birlikleri derhal kışlalarına dönme emrini veriyorum. Aksi takdirde bu personele hukuki işlem yapacağımızı da burada belirtmek istiyorum.
Gözaltı kararının çıkmasının ardından özel otomobili takibe alınan Korgeneral Bursa'nın İnegöl ilçesinde köfte yerken yakalandı. Öztürk iddiaya göre lokantanın arka kapısından kaçmak istedi ancak polisleri görünce geri döndü. Çok sayıda Tugay ve jandarma komutanı da ya gözaltında ya da tutuklu. Şırnak Çakırsöğüt Jandarma Komando Tugay Komutanı, Eğirdir Dağ Komando Okulu Komutanı, Kastamonu Jandarma Bölge Komutanı, Isparta Garnizon Komutanı, Siirt 3. Komando Tugay Komutanı tutuklananlar arasında. Kayseri ve Bolu 2. Komando Tugay Komutanları Hakkari'de gözaltına alındılar. İki generalin birliği terörle mücadele kapsamında geçici görevle Hakkari'ye kaydırılmıştı.
Sağdan, sağdan, sağdan.
Ve üst komutanlıkları Malatya'daki 7. Ana Jet Üs Komutanı gözaltında. İncirlik'in Türk komutanı ise 11 rütbeli askerle birlikte tutuklandı. İncirlik'ten havalanan tanker uçaklarından yakıt ikmaliyle darbecilerin elindeki F-16'ların uzun süre havada kalınması sağlanmıştı.
Benim geldi.
8 havacı